Ne dedi? Ne dedi? Matematik mi dedi? Ne dedi? Ödev mi dedi? Sınav mı dedi? Sınav dedi ha? Yüz almam lazım.
Hocam, <laughs> hocam. Soru yalnız işlem hatası yaptınız orada. Rica ederim hocam.
Nilay, akşam bir şeyler yapalım. Efendim hocam? Kanka bak şimdi pet şişe içeceğim. He? Niye? İpneli.
Çocuklar, zile kaç dakika kaldı? Bir dakika var hocam. Hayır hocam, daha on dakika var. Tamam o zaman ders işlemeye devam ediyoruz. On dakika var. Amına koyduğumun tipi tipi.
Gerilince insan vücudunu kontrol edemeyebilir. Ben de yapıyorum bazen. Ama bu farklı. Bu sürekli dizini oynatanlar.
Lan!
At yarığı.
Şey çok iyiydi ya. Yazılı notunu sesli okutmayan öğrenci. Hakan on dört. Tuğçe.
Hocam benimkini söylemeseniz olmaz mı ama?
Hasta mısın kızım? Tuğçe otuz altı.
Ama hocam bütün büyüsü kaçtı ama şimdi oldu mu yani?
Uğur otuz bir. Hocam neden otuz bir onu bir öğrenebilir miyim?
Bir. Hocam bunlar anlamazlar ya. İki. Hocam kitabınızı ben tutayım. Üç. Uf, bu kadın çok güzel ya. Bu adama aşığım. Dört. Hapşa! Abartı hapşıran kişi. Herkes döner ona. Beş. Hocam, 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 hocam beni kaldırın, beni kaldırın.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci neden bütün dersleri anlasın? Welcome to ticaret meslek. Böyle çok bilmiş biri mutlaka var. Hayır bir de İngilizce de biliyor. <laughs> İngilizceyi de sökmüş yani.
Hoca diyor ki bu görevi kime vereyim? Hocam bana hocam hocam. Tahtaya birisi. Hocam bana hocam hocam. Sınıf defterini. Hocam hocam hocam. Yeter artık. Hocan siksin seni.
Bir de şöyle bir arkadaş var ve bu arkadaşlardan istisnasız her sınıfta kesinlikle bir tane var. Sınav başlar. Çok geçmeden hoca bir soruyla karşılaşır. Hocam istediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Arka sıralarda oturan, böyle ders çok dinlemeyen ama böyle kritik soru sorulduğunda cevap veren gizemli ve yakışıklı çocuk. Hep var abi ve hep gözde. Çünkü böyle mistik bir havası var. Bazen o dersi çekilir kılan tek şeydir.
Ya ilk on posta baktım ya, bunu söyleyen varsa darılmasın. Her sınıfta illa bir tane osuran vardır. Nickname'i Assassin'dir. Böyle sessizden inceden bir koyar çocuğu. Sınıfta bir zehir etkisi. Arkadaşlar cam açın. Ve piçliğine iğrenç koksun diye protein tozu içer o.
Berkcan beni aldattı Melisa'yla.
Kimle? İnanmıyorum ya.
Hocam Dilara ile Işıl konuşuyor.
Geri zekalı çocuk her dakika aynı şeyi yapıyor. Kes sesini. Konuşmayacağım.
Kanki ödevi yapmadım ya.
Öğretmenim ödev vardı.
Evet, bu ibneleri alacaksınız böyle.
Öldüreceksiniz.
Provokatör orospu çocuğu. Hayda! En önde ödev vardı diyen kız.
Hocam ödev var.
Hocaları trolleyenler. Hocam Allah yoksa şu dağları kim yarattı? Derse geç giren. Özür dilerim hocam, girebilir miyim?
Hem dersle alakası olmayan hem de hoca anlamadığınız bir yer varsa tekrar çözeyim dediği zaman anlamadım diyerek dersi uzatan öğrenci tipi. Lan zaten siklemiyorsun. Dinlemiyorsun. Neden anlamadım diyorsun? Anlamak istemiyorsun. Ha bir de hocam ödev vardı.
Ve demiş ki sonra ardından bunu yapması gerektiğini fark Betül'cüm dur. Beste sen devam et. Kızım sorma. Efendim, efendim hocam. Devam edeyim. Nerede, nerede kaldık lan? Nerede kalmıştık? Kaç ne? Hocam sayfa kaçtı ya. Özür dilerim. Bir daha takip edeceğim.
Benim kötü geçti ya. Deyip sınavdan yüz alan göt verenler. Oğlum bir şey değil mi? İyi geçti lan galiba. Deyip her sene o sınava girenler. Her sene diyorum çünkü hala o birinci sınıftaki dersi çok güzel geçmesine rağmen her sene alıyorum.
Hocam bugün yine çok şıksınız.
Her zamanki haliniz hocam.
Şşt! Zilin çalmasına kaç dakika var?
kırk dakika yirmi iki saniye otuz iki salise.
Sınav notunu beğenmeyen kız.
seksen beş ne ya? yüz bekliyordu.
Paso uyuyan. bin dokuz yüz seksen Balkan Savaşı. Her şeye gönüllü olan arkadaş. Ben yaparım, bana verin hocam.
Ya gençler bir şey soracağım. Ödevi yapmadım ben. O yüzden kimse bir şey söylemesin, tamam mı? Tamam ya oğlum, biz de yapmadık. Hocam ödev vardı. O, aman sinirlendim. Bir de parası olup para isteyen. Kanka vallahi bak karnım aç, beş yüz var mı beş yüz? on kuruş da olur, bir lira da olur, hiç fark
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz buraya kadar. Sonraki dersimize devam ederiz. Hocam ödevleri kontrol etmediniz.
Yok be kanka, ben hiç çalışmadım. Hiç umurumda olmadı vallahi ama nasılsa büt var. Instagram, Twitter takıldım yani. Yüz aldı. A A ile geçti. Çanı ta ebesin amına çıkardı. Ve bütün sınıf büte kaldı. Ama o ibne geçti.
Çıkıntı tipler. Haftaya konu altı.
Ben anlatacağım.
Tebeşir bitti, tebeşir getir.
Ben götüreceğim.
Zile kaç dakika kaldı?
Ben söyleyeceğim.
Tahtaya kim kalkmak ister?
Ben kalkacağım.
Mal mısınız abi siz? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Niye bu dikkat çekme çabası? Hoca bizi de seviyor ki.
Kanka işte iyi geçti, yüz elli falan alacağım. Bir de böyle hocanın her ağzından çıkan espri yapabilecek bir tip var. Ortamların ağır abileri var. Bir de kızlar grubu var. Hayır biz kız kız konuşacağız. Erkeksin sen. Kızlar konuş. Hayır kız sadece kız. Bir de ben. Hı.
Şey, alakalı alakasız her şeyle ilgili bir fikri olup her şeyi önceden bilenler. Sınav haftasında hocalar arasındaki muhabbeti nereden çıkacak, nereden buluruz her şey. Hatta sınav tarihini mesela dersin hocasından daha önce bilir yani. Ben hep en son öğreniyorum. O yüzden iyi ki
Yüzüme nurun ya amına koyayım. Neyse. Her sınıfta olmazsa olmaz iki çeşit öğrenci tipi vardır. Çocuklar kaç dakika kaldı? Hocam şerefsizim üç dakika var. Hocam daha on dakika var.
Sen hayırdır la? Göt.
Şimdi tipik inek öğrenci tipi, yalaka tipler olur. Sonra ortamı böyle neşelendiren tipler olur. Bir de hiçbir şeye karışmayan tipler kesinlikle. Şimdi bunlarsız zaten bir sınıf olmaz bence.
Her şeye atlayan, atarlı, en ön sırada oturan, genelde öğretmenin gözdesi oluyorlar. Bir de gözlüklü oluyorlar. Hiç sevmem.
Kanka her sınıfta olan öğrenci tipi.
Hocam ödevimi yaptım ama evde unuttum. Bir de şey var. Hocam ödev vardı.
Arka sırada.
Hangi dersteyiz lan?
Hocam Emre konuşuyor, ders dinleyemiyoruz. Hocam ödev vardı. Hocam ödev kontrolünü yapayım mı?
Şu tip öğrenci her yerde vardır zaten. İlköğretimde de vardı, lisede de var. Ki üniversitede inşallah olmaz. Öğretmenim istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Sen sınava girmesene ya.
Şimdi bizim okulda bir tane sayısal sınıfı var. İşte bizim okul öğle molalarını on dakika erken bırakacağız falan demişler işte. Birkaç gün öyle oldu. Ondan sonra bunlar gitmiş müdüre demiş ki işte demiş on dakikada demiş biz kaç tane test çözeriz. Bunu demiş engelleyin de böyle tipler böyle soru soru diye böyle.
bir. Çalışkan öğrenci.
Evet hocam. Evet anladım hocam.
iki. Arka sıra.
Efendim hocam. üç. İspiyoncu.
Hocam canımı yaktı hocam, kolumu cimcikledi.
Ben yine olaya herkesten çok farklı biçimde bakıyorum ve diyorum ki her sınıfta olan öğrenci tipi genelde erkek olur, semt çocuğu olur, taktığı şapka Allah'a bakar şu şekilde ve her sınıfta olmasının amacı da kız kovalamak. Yok mu yani şimdi? Hiç itiraz etmeyin. Var.
Ya diğer tiplemeleri çok fazla bilmiyorum da şunu çok iyi biliyorum. Hocam ödev vardı diyen çocuğu aklımda türlü fantaziler geçiyor yani o an. O çocuğa o an var çok pis tecavüz edebilir. Onu kirletebilir.
Sürekli kavga yaratmaya çalışan arka taraf dörtlüsü. Her olaya bir müdahale. Hayırdır kardeş? Bana mı dedin? Ya da böyle sınıfta oyun oynanıyor. Herkes böyle katılacak. Herkes heyecanlı. Böyle yok ya ben oynamayacağım. Kötüyüm biraz. Ne? Alın bunları. Hacım, hacım bugün ödev verdi. Hocam, hocam, hocam.
Oğuz konuşma. Hocam bir tek ben mi konuşuyorum ya? Ya bütün sınıf konuşuyor. Niye sadece bana konuşuyor? Hocam herkes konuşuyor ya. Bütün sesi ben mi çıkartıyorum? Tabii ben götümden çıkartıyorum bütün sesi. Ayıp ya.
Kanka şu soruyu anlamadım. Hocaya sorsana cevabı neymiş. Kanka sorsana bir dersi kaçta bitirecekmiş. Kanka sorsana sevgilisi var mıymış. Ayarım bu tiplere. Lan kendin sor. Niye ben soruyorum? Kendin sor. Karaktersiz ibne. Pezevenk.
Ben hiç çalışmadım bu sınava ya. O yüzden sana kopya veremeyeceğim şu anda. Özür dilerim. Cemre doksan beş. <laughs> Çalışmadan aldım.
Abi şimdi şöyle bir öğrenci tipi var mesela. Aşırı cool takılıyor tek başına. Hiçbir ortama girmiyor. Ondan sonra herkesin kendisine takılmasını bekliyor. Ama kimse takılmadığı zaman mecburen yine istemedi o gruba dahil oluyor. Ama bilmiyor ki o gruptaki insanlar ona artık ön yargılı.
Hani şu şey tipler var ya, böyle histerik bir şekilde çalışan. Ama böyle bir çalışmak yok. Yani kendini parçalıyor, anladın mı? Abi en ön sıranın en önü falan. Sürekli olarak cevabını bildiği soruları sorma hastalığı. Sorudan sonra cevabını söyleyip değil mi diyor.
Kız geçmiş en arkaya. Uyuyor. Biz niye o dersi işliyoruz? Niye? Sen uyu diye mi? Ha bir de şu tuvalette sigara içenler. Fazla salak geliyorlar bana, bilmiyorum.
Hocam bugün ödev vardı. Hocam bugün çok şık maşallah, çok şıksın. Hocam susadınız mı hocam? Ben gideyim kantine. Yalnız zile daha on dakika var arkadaş, bir dakika falan diyor ama hayır. Böyle diyenlere yapmak istediğim. Bak hele bak.
Tabii ki klasik olan hocam ödev vardı. Allah belanı versin salak. Ya da kızların saçını çeken, onlara sürekli sataşan ve laf sokmaya çalışan erkek modeli. Onun dışında şakşakçılar.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while